Türkiye birincisi, Türkiye birincisi değerli seyirciler, Türkiye birincisi. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Ben onu ilk gördüğümde davul çalıyordum ve bir müzik fuarına gelmişti. Onunla göz göze geldiğimde çalarken titremeye başlamıştım. Ama o çok güzel bakıyordu. Sonra düzeltmiştim her şeyi.
Sen şarkılarınla o muhteşem müziğinle ve sesinle vurdun vur yüreğimize. Onun olsun Sertab Erener.
Kocaman saygılarımla sana çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Sertab Erener gibi bir ses bu ülkeye yüz yılda bir gelir. Bir çaresi bu beste değil, gerçekten çok güzel. Sertab, merak gibi kadınsın be. doksan ikiden beri bu kadar şarkıyı nasıl didikleyerek, nasıl özenle yaptığını varın siz hayal edin.
Sertab saygılar!
Sertab, seni çok seviyorum. Benim için kalbimde gerçekten yerin ayrı.
Oğuzhan Uğur!
Konuyu biliyorsunuz. Bu bir etkinlik değil. Bu bir format değil. Bu bir konser de değil. Bu bizim hayalimiz. Hayallerimize hoş geldiniz.
Saygı bir benim üniversite zamanından beri düşündüğüm bir projeydi. Yani muadili elbette vardı. M T V iki bin üç yılında Metallica için yapmıştı. Avril Lavigne, Snoop Dogg, Korn, Limp Bizkit müthiş gruplar çıkmıştı Metallica'nın ikon sahnesine. Ancak biz beğenmedik. Yani Metallica'ya bu saygısızlık yapılır mı dedik. Çirkin çirkin konuşmalar, saçma sapan belgeselimsi videolar vesaire vardı ve biz de gençler olarak çok taşlamıştık. Ve şey demiştik, yani ileride biz büyüyünce böyle bir şey yapsak efsane olmaz mı falan hayallerini kurmuştuk. Yanlış değil söylediğim, gerçekten hayalimiz. Bunu bir format adında geçiştiremezdik de. Evet, bir format aslına bakarsan, bir YouTube formatı hatta. Ancak hayallerimiz ama gelip geçici bir format olarak da ele alamayız. yirmi sene sonra da dönüp izleyecek çünkü insanlar bence Saygı biri. Bu sebeple formattan öte. Ve hayal mi? Evet, hayal.
Kestirip bir gülü kurutur.
Hoş geldiniz.
Hissediyorum. Tematik olarak biraz daha böyle duygusal bir tondayız. Renkleri falan böyle daha soluk tonlarda, daha böyle siyah tonlarına çekeceğim dramatik olsun diye.
Oğuzhan Uğur'un da bahsettiği gibi hayallerimizi yaptığımız için heyecanla, hevesle yapıyoruz aslında bunu. Ve o heyecanlı bekleyiş çoğu yorgunluğu unutturuyor. Saygı müzik sektörünü düşündüğümüzde bence yeni bir soluk getirdi ki aslında yeni soluk eskiye de özlemle birleşti.
Uzun zamandır ağlamıyordum. Bu konserde ağladım.
Bence müzik sektöründe ve organizasyon sektöründe eskiye bir göndermeli, bir kucaklamalı güzel bir iş oldu. Mutluyum yani bunu yaptığımız için.
Yüklem mi, özlem mi, sakladığın şey her neyse beni üzer mi? Öyle çok şey var ki içimde, hep sustuk
Küçüklüğümden beri zaten bildiğim bir şarkı, Bir Damla Gözlerimde.
konuşmadığımız her
Sözlerini de çok seviyorum. O yüzden onu seçtim söylemeyi.
Ne olur sen de fazla üzülme.
Çık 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 çık. Bu kadar. Hislerim bu kadar. Her şeyi anlatıyor bence.
Çok mutluyum. Sertab hem çok hayran olduğum bir müzisyen hem çok çalışkan, her zaman yanımda olmuş birisi ve örnek aldığım birisi. Sertab'ın da son zamanlarda özellikle üzerinde durduğu kadın sorunları, dünyadaki savaşlar ve e, aslında hayvan hakları ile ilgili meselelerle ilgili biraz dikkat de çekerim diye bu şarkıyı seçtim. Vermiyorlar. Ama işte bunca yılda o kadar şarkı birikiyor ve hani böyle bir iki yüz tane. Sertab'ın bütün bu müthiş külliyatına en büyük desteği veren bir başka kraliçemiz Sezen Aksu'ya da çok selamlar göndermek istiyorum. En büyük saygılar Sertab'dan sonra Sezen'e.
Çok saygı yapılacak insan var. Çok saygı yapılacak kişiler gelecek. Belki bu saygı yapılanların içerisinde bizim en sevdiğimiz insanlar olacak. Bir kere en çok saygıyı da projeyi ortaya atıp hep birlikte yol yürüdüğümüz hem Oğuzhan abi hem Sinerji hem Babala ailesi görüyor.
E, bu şarkıyı dinlediğiniz süre içinde üç tane kadın şiddete uğruyor. Ve bu çok çarpıcı, çok e, korkunç bir bilgi. Bundan daha doğru bir dönem, daha doğru bir an bulamazdım. Kendisi karşımda, aranjörü karşımda. Benim için çok büyük bir gurur burada bunu söylüyor olmak. İyi ki de bu şarkıyı seçtim. Gururla da söyledim.
Kalk doğur kendini kadirsin.
Bunun dışında çok hızlı bir akış var. Siz YouTube'da nasıl izliyorsanız aslında organizasyonda da baştan sona da aynı şekilde akıyor. Hiçbir aksama olmuyor. O yüzden diğer organizasyonlara göre farklılığı da burada başlıyor.
Ah anam, garip anam, ne sarayda ne handa, bir zalim ocağında sevda.
Çok fazla sanatçı, çok hızlı bir şekilde değişen sanatçı değişiklikleri, ard arda performanslar. Bu da işin ne kadar zor olduğunu, ne kadar profesyonel bir ekiple çalışması gerektiğini gösteren bir şey. Ve çok iyi bir ekiple çalıştığımız için de zaten bunu da sorunsuz halledebiliyoruz.
Sertab Erener bizim için çok önemli bir sanatçı. T N K olarak biz daha önce sahnede çokça Sertab Erener şarkısı coverlamış bir grup olarak bu gece bizim için çok değerliydi.
Aşk seni bulabilir de, uzakta durabilir de.
Gayet heyecanlıyız. Ee, çok fazla kişinin karşısında olmanın verdiği bir heyecan var. Ayrıca Sertab Erener'in de orada olacak olması tabii bizim için çok önemli.
Saygı bir gibi bir projeyi başta yaptığı için Oğuzhan'a çok büyük bir teşekkür etmek zorundayız hepimiz, bütün sanatçılar olarak. Çünkü çok özel bir gece. Hepimizin gençliğinde, çocukluğunda yer almış sanatçıların böyle güzel bir projede buluşturulması ve e, gündemdeki sanatçılarla beraber buluşturulması müthiş bir gece.
Ah, çok zordu, çok heyecanlıydım. Her seferinde binlerce kişinin karşısına çıkan işler yapsam da, çıkmamı sağlayan işler yapsam da elbette Saygı birde bir sonrakinde de çok heyecanlanacağım. Bir öncekinde de çok heyecanlanmıştım. Doğal olarak Sertab Erener'de de tabii ki heyecan doruktaydı. Elim ayağım titredi.
Adam atletle gelmiş buraya ya. Bu adamda saygı bu kadar. Atletle gelmiş.
İyileşiyorum şarkısını ben aslında hep Sertab'ın sahnelerini izlediğimde duyuyordum ve hep vardı aklımda ama nedense hiçbir zaman böyle onu söyleyeyim diye bir adım atmamıştım.
Dedim bir bunu bir tekrar bir dinleyeyim, üstünden geçeyim. Dinlediğim an dedim tamam budur. Böyle insan bir şarkıya an, bir anda aşık olur ya, öyle bir şey yaşadım. Çok hoşuma gitti dedim. Bence birçok insanın duygularına hitap edecek bir şarkı, bağ kurabileceği bir şarkı ve İyileşiyorum seçtim. Ben Sertab'ı küçüklüğümden beri zaten hep dinliyorum. Kendisini çok seviyorum. Kendisi müziğiyle, kişiliğiyle, mentorluğuyla hayatıma çok ilham verdi ve çok dokundu gerçekten. O yüzden iyi ki var ve bugün burada olmak çok güzel bir his.
Yes.
Bence bu cesaret işe inancımızın tam olmasından ve ülke içinde sonuçta bir yeni bir soluk getirdiğimizi hissettiğimizden, bunun bilinciyle de daha büyük sahneler, daha görkemli şovlar olmasını istediğimizden büyük, görkemli, pahalı sahneleri seçtik.
Merhaba, o kişi benim.
Bu kadar zor yaşamak hiç anlamadım.
Gurur duyuyorum. Birbirinden kıymetli sanatçılarla aynı sahnede, aynı platformda olmak onurumu <laughs> okşadı, gurur verdi. Teşekkür ediyorum kendilerine.
Çok üstüme gelme hayat bende, ben de insanım.
Sizin hayatınızda bir fon müziği olmuş Sertab Erener şarkısı var mıdır?
Evet, Yanarım şarkısını çok severim. Yanarım, yanarım, gün geçer yanarım, ah, gecelerin hesabını kimlere sorarım. Karıştırmış olabilirim ama affedin. <laughs>
Sertab Hanım'ın saygısına çok iyi hazırlandık. Yani tüm checklistlerimiz hazırdı zaten. Operasyon olarak iyi bir ekiptik, iyi bir ekip kurduk. İyi bir iletişimimiz vardı. Saygı biri kendimize ilk etapta söylüyoruz zaten ekip olarak. Bence hak ediyor. Sanatçılarımız hak ediyor. Saygı yapılanlar zaten hak ediyor. Onlar için var bugünler.
Kimsenin haberi yok. Çaktırmayın.
Yanarım, yanarım, gün geçer yanarım. Ah gecelerin hesabını kimlere sorarım. Çocukluğumdan beri en çok söylediğim Sertab şarkısıdır. Aynı şekilde de ilk kasetimdi. O yüzden de böyle benim için çok çok ayrı bir yerde. Bir yandan da benim Bakma Bana Öyle diye bir parçam var. Onun sanki kardeş parçasıymış gibi hissediyorum. Yani Yanarım bana bir aşk şarkısı gibi hissettirmiyor. Sanki insanın kendine söylediği bir şarkıymış gibi geliyor. Yani kendinle yaşamakla, kendinle baş etmekle alakalı bir şarkıymış gibi geliyor. O yüzden de bana çok yakın hissettirdiği için bu şarkıyı seçtim.
Şöyle komik bir şey var. Bir arkadaşım katılacaktı ve bana şöyle bir şey söyledi. Ferhat, geleyim de beraber eğlenelim. Pardon? <laughs> Yani biz hiçbir performansı bile göremezken, arka planda harıl harıl çalışırken arkadaşımın böyle bir teklifi, ben geleyim beraber izleyelim, beraber eğlenelim demesi çok komikti bu arada.
Every Way That I Can de benim için çok değerli bir şarkı. Benim babamla ilgili dramatik bir hikayem var. Onunla çok örtüşüyor. Hep babamı hatırlatıyor aslında. Babamla son gecemde bunu izlemiştim. Ondan sonra babamı kaybetmiştim. O yüzden aklımda hep bu şarkı vardır. Yeri çok başkadır bende.
Ya on bir, on bir yaşımda falandım galiba. Ve hani oy sırasında böyle hafif uykulu bir şekilde hani sürekli hep yüksek şeyler geliyor. Ve hani ben çok bilmiyorum, sadece alışkın değiliz ya birinci olmaya. Çok heyecanlanmıştım. Yani bence oralarda yüklendi bu vizyonlar. Ya da şu an bir şeyler yapmaya çabalıyorsak, yapıyorsak o dönemlerki heyecanlardı.
Türkiye birinci, Türkiye birinci değerli seyirciler, Türkiye birinci. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Bugün de burada herkes şarkıcı ama bir tek sen oyuncu olarak gel şarkı söylediklerinde çok mutlu oldum.
Ne bu? Dansçı team. Tamam.
Saygı bir Sertab Erener konseptinin açılışını ben yapıyorum. Dansçılar falanlar, oryantaller harika. Koro var arkada falan. yedi bin kişi, sahne, ışıklar, müzik başlamış. Çat dedi, yere beyaz çakmak düştü. <laughs> Ve böyle inşaat firması adı yazıyor, anladın mı? Yani birinden <laughs> aparmışım belli ki. Çakmağı aldım, tekrar cebime koydum, böyle güneş gözlüğünü taktım. Şimdi bundan sonra motive kalır mı? İstediğin kadar dans et. Çok heyecanlandım. Dünün trajedisi bugünün komedisidir ya. Bugün gülerek anlatıyorum ama o çakmak yere düştüğü esnada hissettiklerimi oturup ciddi anlamda uzun bir rapor halinde sunmam lazım size. Burada anlatsam süre etmez.
Yani unutuyor insan içi yana yana, yani bu şarkı benim şarkımdı diyebilirim. Daha da altı kırmızı çizgiyle çizilmiş bir şarkı. Çünkü unutmayı severim. Keşke unutabilsem diye düşünürüm her şeyi.
Son günü çalıp gitti yeminler.
Ya benim için çok önemli bir akşamdı, öyle söyleyeyim. Zaten Sertab Erener'in şarkılarıyla geçmişimizde ağladık, üzüldük ve şimdi onun karşısında şarkı söylemek benim için çok güzeldi, çok mutluluk vericiydi.
Unutursun için yana yana.
Umarım bütün burada gelen Saygı biri izleyen herkes de çok keyif almıştır. Çok seviyorum sizleri, çok teşekkür ederim. Emeğiniz için, böyle bir geceyi gerçekleştirdiğiniz için çok sevgiler.
Bu iki sahnemiz de şu an yaptığımız, belki üçüncü de dördüncü de birkaç ödül alacak. Güzel değerli ödüller.
Ben çok mutluyum. Tabii ki de çok gururluyum. Bu kadar özel bir sesin saygı sahnesinde olmak beni özellikle çok heyecanlandırmıştı. Sözleri biraz cüretkar, kendi biraz asi ve böyle eğlenceli karakterime de yakışıyor gibi hissediyorum böyle aynanın karşısında söylerken falan.
Böyle güzel organizasyonlarda bulunmak bir ses sanatçısı için önemli bir gece. Özellikle de tabii ki Sertab Erener gibi değerli bir sanatçının gecesinde olmak çok önemli. Ben çok mutlu oluyorum. Çok keyifliyim. Güzel de geçtiğini düşünüyorum. Yani kendi karakterime, sesime uygun olduğunu düşündüm. Söylerken daha Gökhantürkmen şarkısı gibi geldi bana. <laughs> Yani zaten seviyordum, öyle de hissediyordum.
Yok mu bir haber alan, yok mu gören, bu mudur adetin, bu mudur tören
Sertab Erener'in bir şarkısında sizi etkileyen bir cümle söyleyebilir misiniz?
İncelikler yüzünden direkt. <laughs> Arada bir e, ağzımdan çıkar. Yani incelikler yüzünden işte maalesef böyle şeyler derim. O yüzden incelikler yüzünden diyebilirim.
Adresi.
Müthiş bir deneyimdi. Yani işte hayallerimiz dediğim o büyük başlığın altındaki bir ufak nokta bu da aslında.
Yeni bir aşk, yeni bir iş, yine görecek bir neden lazım.
Bana yeni bir ben lazım. <laughs> Sesime daha uygun, anlatım tarzıma daha uygun, bu senelerin şarkısı olabilecek bir şarkıyı da seçmek istedim.
Keşfetmem lazım yeni bir hayat, gerisi bayat.
Bu gecenin bir parçası olmak size ne ifade ediyor?
Dayanışma, sevgi ve saygı. Önce Sertab, sonra Sertab'lı yıllar, sonra Sertab'lı bizim yıllarımız.
Saygı biri diğer organizasyonlardan ayıran en büyük özelliklerden biri de, birçok özelliği var burada ama A'dan Z'ye her ayrıntısının ince ince düşünülüyor olması, farklı şekilde kurgulanıyor olması. En basit örnek sahnelerin devasa olması, bu sahnelerin, bu prodüksiyonun işlerin ehliyle, en iyileriyle çalışılması ve kavgalar. Gerçekten çok güzel kavgalar ediyoruz, tartışıyoruz ama zaten o kavgalar, o tartışmalar bu işi, bu projeyi en iyi noktaya getiren şey.
Kendime benzettim yanışlarını, yönsüz yolsuz kanat çırpışlarını.
Sanki böyle bir topraktan yeşerme hissi olur. Onu insan bilemez ya ağaç olmadığı için. Bu gece bir ağaç gibi hissediyorum topraktan yeşermiş. Çok saygı duyduğum birinin karşısında müthiş tatlı bir ekiple birlikte. Yaşadığımız yerde ince olmak, zarif düşünmek, insanlarla böyle sıcak ve candan ilişkiler kurmak ne yazık ki başka şeylerle karıştırılabiliyor. Çok zarif anlatır bu şarkı. Çok seviyorum bu şarkıyı o yüzden. Özellikle apayrı seviyorum. Karakterimle çok ilintili buluyorum. Bu ülkeyi bu kadar güzel bir şekilde Eurovision'da temsil etmesinden tutun, bu kadar muhteşem albümler yapmasına, birlikte çalıştığı insanlara hep çok saygılı olmasına, fiziksel olarak bile acı çekmesine müzik yaparken, bu fiziksel acısını da bunun içine döküyor tutkusuyla birlikte. Sertab Erener'e çok hayranım. Babala T V'ye ve Oğuz'a, herkese çok teşekkürler. Çok güzel bir gece.
Sen yeter ki sev kulun olayım, bir dile bin yıl kölen olayım, boynuna koynuna dolanayım mahşere kadar.
Benden mutlular mı?
Hem aldım hem çaldım.
Her şarkı yazarının hayalidir onun sesinden şarkılarını duymak. O açıdan şanslı olduğumu düşünüyorum.
Ben yaz.
Gelmez yine de
Bu gecenin e, Sertab'a çok yakıştığını düşünüyorum. E, İçerideki atmosfer de muhteşemdi bu arada. Emeği geçen herkese sizin vesilenizle çok teşekkür etmek isterim.
Çiçekler ben yazdım kadere hüznü perişanım. Sonu gelmez yine de bitemez ümitler.
İzleyemiyoruz etkinlikleri ne yazık ki. Kim hatta ne dedi, nasıl söyledi, bu meraklarımız oluyor. Ben video yayınlandığı gün mesela kurguda da izliyoruz ama tam olarak o gün izliyorum etkinliği.
Abi bu bilgisayar R O G Zephyrus G on altı.
Biliyorum.
Asus'un.
Biliyorum Asus'un. Ve bunun da duyurusunu çok önceden yaptılar. Hepimiz bunu bekliyorduk heyecanla.
Ama bilmediğim bir şey var.
Nedir?
Intel işlemcisi var. Intel. En güçlüsü.
Biliyorum Tuğrul'cum. En güçlüsü olduğunun da farkındayım. Zaten bu sebeple söyledik.
En üst düzey performansa sahip bilgisayar bu.
Şaka yapıyorsun.
Hayır, yapmıyorum.
Hı hı. Bence de <laughs> yapmıyorsun çünkü bununla çalışıyorum sabahtan beri.
Ekran var ya ekran. O L E D ekran. Senin gözünden net görüyor. Şu ışık rengi inanılmaz ya.
Zaten O L E D ekran diye bu bilgisayarı tercih ettik. İşlerimizin kalitesini daha net görebilmek için.
Bilmediğim bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Prize taktığın anda turbo modlu çalışıyor. Öyle böyle değil yani. Üf. Prize tak. üç saati bırak render'e, arkana yaslanırken render almış olacak.
Masa üstüne baksana kaç video var.
dört.
İşte bunların hepsini biraz önce aldım. Sen bunları anlatmaya başladığında farkındayım hızlı olduğunu.
Sana bir şey diyeyim mi? Özür dilerim. Bir havalandırma sistemi var.
Biliyorum onun farkındayım oğlum.
Yazın.
Bununla kolumun altında girdiğimde ofise mesela herkes dönüp bana bakıyor. Beni bu kadar havalandıran çok az şey gördüm. <laughs> O abi geldi mi geldi mi diye millet elime koştu oğlum.
Arabamdaki ses sisteminden memnun değil misin? Al bunu aç. Dolby Atmos teknolojisine sahip. Yani öyle böyle değil. İnanılmaz bir ses kalitesi sahip.
Yok mu bir haber alan, yok mu gören?
Evet biliyorum Tuğrul'cum, dinliyorum sabahtan beri.
Ama asıl ne var biliyor musun? Bir özelliğini daha söyleyeceğim.
Ben sana bir özelliğini daha söyleyeyim mi? Senin gibi tipler mesela bana dadandığı zaman kapatıyorum kapağını. Şak, yerde devam edebiliyorum mesela. Çok hafif, inanılmaz.
Benim için başka bir yeri var. Çünkü benim disk jokeylik kariyerimde ilk kabul gördüğüm parçam Sakin Ol. O da Sertab Erener'in seslendirdiği bir parçaydı. Aradan tam tamına on sene geçti. Parça sayesinde benim e, bir farkındalığım oluşmuştu. Bugün burada olmak, bu farkındalık için e, Sertab Erener'e vefa borcumu ödemek e, benim için bir boyun borcuydu daha, daha doğrusu, daha doğru toparlamak gerekirse. Muazzam bir geceydi. Kabul ettikleri için ben teşekkür ediyorum.
Bazen her şey sararıp solar, biz hep rengarenk.
Sanatçılarımıza ve onların ekiplerine elbette, izleyicilerimize elbette kalkıp bütün planlarını o geceye endeksleyip oraya geldiler, icabet ettiler. Herkese çok teşekkür ediyorum. Saygı bir koca bir küme. İçinden en ufak bir şey bile çıkartsanız saygı bir böyle olmazdı. O yüzden her biriniz seyircilerimizden sanatçılarımıza iyi ki varsınız, var olunuz. Saygı bir de devam etsin.
Yollara vursam.
Bugün nasıldı? Şahaneydi. <laughs> Tek kelimeyle şahaneydi. Harika bir akşamdı. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Hiç bu kadar fazla ağladım hatırlamıyorum çok uzun zamandır. Mutluluktan ağladım tabii. İlk başladığım ve şarkı söylediğim günden sonra bugüne gelmiş olmak çok, çok acayip bir şey. Şükrediyorum.
Göğe yükselecek umut gökten. O gün güleceğiz, o gün yeşerecek susuz çöller.
Sertab Erener'in saygı gecesinde var olmak. Çocukken düşünsem hiç aklıma gelmezdi. Çok güzel bir şeydi ya. Çok güzel, çok gurur verici. Çok onur duydum bu sahnede olmaktan.
Sertab Erener'in bir şarkısında sizi etkileyen bir cümle söyler misiniz?
Tanrı unutmuş olsa da vur, durma vur yüreğim vur.
Tanrı unutmuş olsa da vur, durma vur yüreğim vur.
Çok çok yoğun şeyler hissettim bugün. Çok uzun zamandır böyle bir, bir terapiste gidip bütün hayatını anlatıp beyninin derinliklerindeki bütün duyguları yeniden uyandırdığım bir terapi, bir session'ı gibiydi.
Bir mektup yazarım yokluğundan ağır, bir kedi alırım sen de anneni çağır. Ellerin aklımda, sevdan kalbimde kalır. Hep hüsran, hep kahır, söyle artık olsun. Şükranlarımı sunuyorum. Bu gece en çok ne hissettim biliyor musunuz? Hep Sezen derdi, hayranlık gelip geçicidir. Önemli olan aramızda sevgi bağı kurmak. Beni sevdiğinizi hissettim bugün. Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Alırım başımı, başım bir deli nehir. Oğuzhan'a çok teşekkür ediyorum. Beni ilk aradığı ve telefon açtığı o günü hiç unutmayacağım. Bu geceyi sonsuza kadar unutmayacağım. Barış'la Amerika'daydım. Saatlerce, günlerce konuşmalarımızı hiç unutmayacağım. Herkese, burada bu kadar emeği geçen herkese tek tek sarılıyorum ve hepinizi öpüyorum. Çok teşekkür ederim. Benim hayatımdaki en güzel anılardan, en güzel anlardan birini yaşattınız bana. Çok teşekkür ediyorum.